Sonraki üç günü o zamana dek hiç yaşamadığım yoğunlukta bir gerginlik içinde geçirdim. Görünüşe göre tutsaklarım devamlı baş ağrısı çekiyorlardı. Bu onları kızdırıyor, kızgınlık baş ağrısı yapıyor, bu onları yine kızdırıyor. Kızgınlık daha fazla baş ağrısı yapıyor. Ve bu böyle sürüp gidiyordu. O öfkeyle sayısız kere bana saldırmaya kalkıştılar ve tabii her defasında kendi kendilerini yaralamış oldular. Hatta birkaç kez yine kapıyı tutup ellerini yaktılar. Başlangıçta verdiğim basit dersleri öğrenmektense kendilerine bu kadar acı çektirmeyi yeğmelerine şaşırmıştım. Ama sonra anladım ki insan kendi yaşam biçiminin sorumluluğunu üstlenmekten ömür boyu kaçmışsa edindiği bu alışkanlıktan öyle çabucak kurtulamıyor. Hem Griff hem de Jude hoşlarına gitmeyen ayrıntıları unutma konusunda birer uzmandı. Baş ağrılarına kendi öfkelerinin neden olduğunu, kapının yakacağını ya da bana vurmaya kalkıştıklarında kendilerini vurmuş olacaklarını sürekli unutuyorlardı. Eğer kaçmayı beceremedikleri için bu kadar öfkelenmeselerdi, kuşkusuz çok daha hızlı öğreneceklerdi. Ama bir keresinde Rana'nın açıkladığı gibi insan öfkeyi gerçekte kendine karşı duyuyordu. Bu öfke bir şeyi önce kötü diye nitelemekten, sonra da kötü ya da istenmeyen bu durumu değiştirmekte yetersiz kaldığını hissetmekten kaynaklanıyordu. Ayrıca Rana, mikro adamın genellikle hoşlanmadığı deneyimlerin sorumluluğunu kabul etmeyi reddettiğini ve farkında olmadan suçu başkalarına yöneltince de kendini aklanmış gibi hissettiğini anlatmıştı. Bu, gerçeği yok sayma teknikleri geçici bir süre etki yarattığı ve mikro adam da bu rahatlamanın geçici olduğunu unuttuğu için sözü edilen davranış biçimini sürdürüyor ve giderek vazgeçilmesi son derece güç bir alışkanlığa dönüşüyordu. Griff ve Jude da aynı tehlikeli, bu benim hatam değil kısır döngüsü içindeydiler. Kendi yaşamıma baktığımda bile bu davranış kalıbının defalarca tekrarlandığını görebiliyordum. Sadece şimdiki yaşamımı değil, daha pek çok geçmiş yaşamımı gözden geçirdiğimde almam gereken ders hep aynı oluyordu. Tüm sorunlarımı makro gerçeği kabul etmeyi reddettiğim için kendim yaratmıştım. Çünkü makro gerçeğe göre insan ancak kendi hatalarından aldığı dersi hatırladığı, hatırladıklarını kabul ettiği zaman öğrenebiliyordu. Bir kez daha şu bilinen gerçek ortaya çıkıyordu. Geçmişini unutan onu tekrarlamaya mahkumdur. Carl, tutsaklarım için öngördüğüm koşulları ben de aynen deneyimlersem başarımın artabileceği konusunda beni daha ilk günün akşamında uyarmıştı.
Mikro alışkanlığın verdiği öfkeye kendimi her kaptırdığımda baş ağrısı çekmeye hazır olduğumu ona açıkça söyledim. Ama bunu söylerken geniş bir bakış açısına sahip olduğum için kızgınlık duymanın benim için mümkün olmadığı inancındaydım. Ancak bütün hoşnutsuzlukların biraz kırgınlık yarattığını o anda biliyordum. Başka bir anlatımla herhangi bir şeyi iyice kıyaslayıp kötü diye nitelediğimde öfke duydum ve ikinci gün ben de baş ağrıları çekmeye başladım. Makro bakış açısından her şeyin aynı anda iyi veya kötü, çirkin veya güzel olduğunu, hem başarısızlığı hem de başarıyı birlikte barındırdığını biliyordum. Ama paranın iki yüzünü de görmekte ya da bu dengeyi içeren makro açıdan bakmakta, uygulamada ne kadar yetersiz olduğumdan haberim yoktu. Tutsaklarımı olumlu düşünme biçimini öğrenmeye yöneltmek üzere muhteşem bulduğum bu planı tasarlayan ben, şimdi kendi oyunuma düşmüştüm. Üçüncü günün sonunda Griff ve Jude'la birlikte hangimizin daha şiddetli ağrı çektiği konusunda baş başa yarışıyorduk. Ve ben bir baş ağrısı ileride olduğundan emindim. Allah'tan dördüncü gün işler düzelmeye başladı. Bunun pek çok nedeni vardı ama en önemli etken Neda oldu. Üçüncü günün akşamına ne kadar perişan olduğumu gören Neda, Carl'dan ve benden Griff ve Jude'u görmek için izin istedi. Bu günlüğün daktiloya çekilmiş sayfaları elindeydi. Hem Carl hem de ben karşı çıktık ama Neda ona verebilecekleri herhangi bir zararın gerçekte kendilerine döneceğini, bu yüzden yaralanmasının mümkün olmadığını söyleyerek direndi. Bunun bir risk olduğunu ve benim de henüz böyle bir riski göze alamayacağımı öne sürdüm. Ama aksi gibi Neda ile tartışmak sadece baş ağrımı arttırıyordu. Bu yüzden haklı olabileceğini düşünmeye başladım. Böylece onu korumak üzere yanında bulunmak koşuluyla isteğine boyun eğdim. Carl biraz direndi. Ama Neda'nın onu ikna etmeye yönelik sevimli tavrına pek karşı koyamadığını fark edebiliyordum. Sonuçta Neda ile birlikte tutsaklarımı görmeye gittik. Neda'dan dairenin kapısını açmasını rica ettim. Çünkü kendi yargımla kendimi öyle bağlamıştım ki kapı kolu şimdi benim için de elimi yakıyordu. Neda onları çekiciliğiyle hemen büyüledi. Böylece çok geçmeden Griff ve Jude'un baş ağrıları sona erdi. Neda da bu fırsatı günlüğü okumaya başlamak için kullandı. Griff'in ve Jude'un günlükte anlatılanlara sadece anlamsız bir fantezi olarak bakacaklarından, bunun ötesinde bir kabule hazır olmadıklarından emindim. Ama Neda okudukça ve arada keserek yorumlar yapıp sorularına açıklayıcı yanıtlar verdikçe her ikisi de günlüğümde yazılı deneyimlerimle öyle ilgilenmeye başladılar ki Neda'nın okumaya ara vermesini istemez oldular. Saatin ilerlediğini hatırlattım. Ama ancak Neda ertesi gün gelip kaldığı yerden devam etmeye söz verince gitmesine razı oldular.
Neda bir sonraki gün Griff ve Jude'la yaklaşık altı saat geçirdiği halde günlüğü okumayı bitirememişti. Çünkü sürekli onunla ve geçirdiği değişimlerle ilgili sorular soruyorlardı. Fazla kuşkuya düşmemelerine şaşmıştım. Yine de Neda onlara bazı makro güçlerimi göstermemi istedi. Kanepenin yastıklarını P K ile kaldırarak odanın içinde dolaştırmamdan çok etkilendiler. Ayrıca onları yaraladığımda bu yaraları nasıl iyileştirdiğimi hatırladılar. Neda'nın önerisiyle ellerindeki yanıkları da geçirdim ve ondan sonra kapıyla ilgili sorunumuz olmadı. Çünkü oraya yaklaşmadılar. Böylece benim elim de kapıda yanmaktan kurtuldu. Dördüncü gün sona ererken Griff ve Jude'la ulaşabilmeyi Neda'nın olağanüstü yardımıyla başarabilmiş olduğumuza iyice inanmıştım. Genç kadının kişiliğindeki bu büyük değişikliğe hala şaşırıyordum. Kendine güveniyordu, dışa dönük, sabırlı ve sevecendi. Daha da şaşırtıcı olan şakacı, coşku dolu ve sürekli gülen biri haline gelmişti. Ondaki bu ruhsal değişiklikleri sorduğumda ben geleceğin makro felsefesinin tüm sorunlarla baş edebileceğini gösteren canlı, soluk alan bir kanıtım diye karşılık verdi. Ama Griffin ve Jude'un yaptıklarını bile bile onlardan korkmuyor musun diye sordum. Neda güldü. Geçmişimi hatırladığım sürece gelecekte beni o kadar üzebilecek başka bir şey olabileceğini düşünemiyorum. Bir dakika diye kestim. Tecavüze uğramak ya da öldürülmek olasılığına ne diyorsun? Şakacı bir tavırla başını salladı. Korkmamam seni ve Carl'ı endişelendiriyorsa özür dilerim. Ama delice bir ataklık göstermiyorum. Sadece evrenin mükemmel olduğunu ve neyi seçmişsek yalnızca onu deneyimlediğimizi söyleyen makro felsefeye inanıyorum. Er geç herkes her şeyin bir olduğu gerçeğini öğrenecek. Böylece gelecek giderek daha iyi, daha bilinçli ve sevgi dolu olacak. Şimdiden sonra gelişmek için kendi seçtiklerimin dışında başıma başka bir şey gelemez. Bunda korkacak ne var? Başımı sallayarak makro bakış açısını yaşamına uygulamayı bu kadar çabucak nasıl öğrendiğini hala anlayamıyorum diye karşılık verdim. İnsanların tüm sorunlarının yaşamlarındaki kaçınılmaz değişikliklere direnmekten, bunlara karşı savaş vermekten kaynaklandığını sen söylememiş miydin diye hatırlattı. Evet diye yanıtladım. Yine de ben, o halde anlamaya çalış diye kesti. Benim yaşamımda o kadar çok değişiklik oldu ki bu değişikliklerden hoşlanmayı öğrendim. Bir kaza geçirirsen diye varsaydım ve yeni elde ettiğin fiziksel güzelliğini yitirirsen bu değişikliği de kabul edebilir miydin?
Evet diye yanıtladı. Sanırım kabul edebilirdim. Çünkü şimdi güzelliğimin ne olduğunu biliyorum. O bir araç. Neden güzelleştiğimi de biliyorum. Bu güzellik fikri birlik felsefesi içinde senin ve benim inancımla yarattığımız bir şey. Ama güzelliğim elimden alınırsa bunun nedeni yine de kendim olacağım diye, kendi seçimim olacak diye diretti. Bu bedeni istediğim sürece ona sahip olacağıma tamamen inanıyorum John. Sözlerin inancının ne kadar sağlam olduğunu gösteriyor. Ayrıca yeterli isteğinin de olduğu belli diye gözlemlerimi belirttim. Bu istek ve inancı taşıdığın, bunları zıt bir istek ya da inançla geçersiz kılmadığın sürece dilediğin her şeye ulaşabilirsin. Eskiden güzel ve mutlu olmak için büyük istek duyuyordum dedi. Ama bunun mümkün olabileceğine inanmıyordum. Onun içinde ne kadar çirkin olduğumu görmesinler diye başkalarından uzak durmak, aralarına karışmayarak ya da reddedilmekten kurtulmak istiyordum. Bu isteğim öyle güçlüydü ki güzel ve mutlu olma isteğimi geçersiz kılıyordu. Bütün bunlar sözcüklere vurduğumuzda öyle karmaşık görünüyor ki Griff ve Jude'a nasıl açıklayacağımızı bilemiyorum diye içimi çektim. Neda, çünkü yeterli inancı taşımıyorsun diye takıldı. Ben bunun mümkün olduğuna inanıyorum ve başarmayı istiyorum. Onun için başaracağım. Güldüm. Beni kendi oyunumla yendin Neda, dedim. Önümüzdeki günlerde uygulayacağın yöntemin izleyicisi olacağım. Belki de şu gerginlik dolu üç gün boyunca yardım isteyen sesime verilen yanıt sensin. Dileyin, o size verilecektir. Hmm, diledim ve sen buradasın Neda. En iyisi yolundan çekilmeli ve işi sana bırakmalıyım. Tutsaklarımda bilinç aşaması belirtileri görmek için en az bir hafta gerekli diyordum. Ama gerçekte pek çarpıcı bir değişiklik de beklemiyordum. Oysa pazar gününe doğru onları yakaladığımdan bu yana sadece bir hafta geçmişti. Griff ve Jude o kadar farklı davranır hale gelmişlerdi ki, üç kıza saldırıp ikisini tecavüz ederek öldüren adamlarla aynı kişiler olduklarına inanmakta güçlük çekiyordum. Bu büyük farkı Neda yaratmıştı. Onu dinlemelerini ve kabul etmelerini sağlamıştı. Ardından da beni kabul etmeleri için onları ikna etmeyi başardı. Anlattıklarımdan Griff'in ve Jude'un makro düzeyde yaşamaya hazır oldukları anlamı çıkarılmamalı. Çünkü öğrenmek ancak uygulamayla mümkündür. Ve onlar da son derece yoğun ve çatışma dolu bir hafta geçirmiş olsalar bile geçmiş yıllarını dengelemeye yetecek kadar uygulama yapmaya fırsat bulamamışlardı.
Yine de yepyeni bir düşünme biçimini öğrenmeye başlamışlardı ve ortadaki sonuçlar şaşırtıcıydı. Griff yeniden doğuşu ve deneyimlediğimiz her şeyi alınacak dersleri dengeleyecek biçimde kendi ruhlarımızın seçtiğini ilk öğrendiğinde fena halde tasalandı. Gelecekten ne umabiliriz ki diye isteksizce, eğer bize anlattıklarınız doğruysa bir sonraki yaşamda büyük olasılıkla kız olarak doğup tecavüze uğrayarak öldürüleceğiz. Genelde karma diye adlandırılan bu yasanın sadece içinde böyle bir yasayı barındırmayan daha geniş bir makro bakış açısı edinecek düzeyde gelişmeyi reddederlerse onların gerçeği olacağını açıkladım. Yani diye sordu Jude, bu Allah'ın cezası karma denen nesneden kurtulmanın bir yolu mu var? Evet diye yanıtladım. Karma yasası sadece mikro adamın sorunu. Çünkü olumlu, sevgi dolu düşünce ve eylemlerden çok nefret ya da olumsuz düşünce ve eylemleri yeğliyor. Makro düzeyin insanları sevgi yasası uyarınca yaşarlar. Bu yasada cezalandırmayı içermez. Temel ilkesi olan neyse onun sevinçle olan kabul edilmesidir. Çünkü bu olan ruhun kendisi tarafından kendi gelişmesini sağlamak için özenle seçilmiştir. Griff ve Jude sevgi yasası ile ilgili daha pek çok soru sordular. Sonunda Neda, eğer başınıza gelen her şeyi sevgiyle kabul edebilirseniz, geleceğinizde kötü ya da sevimsiz olarak niteleyeceğiniz hiçbir şey olamaz. Griff, yahu insan böyle davranmayı nasıl öğrenebilir diye sordu. Öğrenmeyi isteyerek diye yanıtladı Neda ve öğrenebileceğine inanarak. Griff sorularını sürdürdü. Neda ile de ben yanıtlamaya çalıştık. Ta ki Griff bazı düşünceleri not edebilmek için bir defterle kalem isteyerek bizi şaşırtana dek. Bir kez yazmaya başlayınca da geceleri bile sık sık kalkıp makro felsefe ve bu felsefeyi yaşamını yeni baştan kurmaya yönelik nasıl kullanabileceği konusunda kendi günlüğünü oluşturmaya koyuldu. Haftanın son günlerinde hemen hemen hiç baş ağrısı çekmedik. Griff de Jude da büyük aşama içindeydiler. Ama Carl hala içtenlikle davrandıklarından kuşkuluydu. Ne de olsa diye uyarıda bulundu, bütün yapmaları gereken şeyin sizin söylediklerinizi dinler gibi görünmek olduğunu biliyorlar. Sonra da yaşamlarını onlardan beklediğiniz biçimde sürdürmeye söz verecekler ve siz de onları salıvereceksiniz. Neda, ama gerçekten iyi niyetliler diye Carl'ı inandırmaya çalıştı. Nereden biliyorsun dedi Carl. Unutma, bu herifler yalancılıkla öyle usta olabilirler ki kafalarına bile vursanız ağızlarından gerçeği alamayabilirsiniz.
O Carl, sen de John'la benim yaptığım gibi onlarla uzun saatler geçirmiş olsaydın böyle kuşku duymazdın. Ayrıca John auralarını görebildiğine göre kaydettikleri gelişmeyi her zaman kesinlikle bilebilecek durumdayız. Bu doğru mu John? Eh diye yanıtladım. Onları ilk gördüğümden bu yana auralarına bakmadım. Çünkü bunalım içindeydiler. Ama yarın denerim. Sadece telepatik olarak şaşılacak kadar ilerlediklerini algılıyorum. Yine de auraları yalan söylediklerini gösterirse onları burada tutarım. Ama eğer auralarında hoş renkler görürsen onları yarın salıvereceksin, öyle mi? Kesinlikle öyle. Tabii ikisini de bir süre için haftada en azından birkaç kez kişisel tekamül çalışmalarını sürdürebilmeleri için buraya çağıracağım. Olur şey değil dedim. Ben o anda şaşkınlıkla fark etmiştim. Ben bir kişisel tekamül rehberiyim. Buna inanabiliyor musun Carl? Ve Neda, o da öyle. Bu çok şaşırtıcı. Gerçekten şaşırtıcı. Hem Neda hem de Carl pazar gününün büyük bir kısmını Griff ve Jude'la konuşarak geçirdiler. Bu arada ben de bütün dikkatimi auralarına yöneltmiştim. Öğleden sonranın ileri saatlerine kadar Carl'ın bitmek tükenmez görünen sorularını yanıtlarken onları gözlemledim. Ara sıra öfkelendikleri oluyordu ama Carl onları zaman zaman fazla sıkıştırdığı halde yine de bu kızgınlıkları uzun sürmüyordu. Sadece yedi gün öncesine kıyasla auraları çok daha temiz ve belirgindi. Sonunda en önemli soruyu sordum. Bir hafta daha burada kalmak ister miydiniz? Uzun bir sessizlik oldu. Birbirlerine, sonra Neda'ya, Carl'a ve bana baktılar. En sonunda Jude gırtlağını temizleyerek, "Bu hafta bir yığın şey öğrendim" dedi. "Eğer bir sakıncası yoksa sanırım biraz daha burada kalmak hoşuma gidecek." Hep birlikte Griff'e döndük. Gözlerini yere dikmişti. Bu arada Carl bir şey söylemek istedi ama Neda'nın bakışlarını yakalayınca fikrini değiştirdi. Hepimiz bekliyorduk. Sonra Griff başını kaldırdı, gözlerimin içine dikkatle bakarak "Ben gitmek istiyorum" dedi. Günlüğüme insanın uygulayarak, yaparak öğrendiğini not etmiştim. Bu böyle olduğuna göre geçen hafta gerçekten ne öğrendiğimi ancak buradan çıktığımda anlayabilirim. Bu binanın dördüncü katında oturup da dünyanın geri kalanını keşfedemem. Neda önce Griff'i sonra da Jude'u öptü. Ben Carl'ın tepki göstermesini bekliyordum ama bir şey söylemedi. Bunun üzerine size söylemem gereken şeyleri dinledikten sonra gidebileceğinize dair söz vermiştim ve sözümü tutuyorum dedim. Ama Griff, umarım bir süre için haftada birkaç kez Neda ile ve benimle konuşmaya gelirsin. Bu elbette senin isteğine bağlı.
Jude bu çağrıyı duyup kendisi için geçerli olduğuna inanınca Griff'le birlikte gitmeye karar verdi. Her ikisi de sık sık gelip bizimle çok daha ayrıntılı biçimde konuşmaya istekliydiler. Böyle olunca üzerlerindeki öfkeyi baş ağrısına, kapı kolunu ateşe dönüştüren hipnotik telkinleri kaldırdım ve onları uğurladık. Ned'e ve Carl'a dairelerine kadar eşlik ettim. Orada akşamın geç saatlerine dek oturup konuştuk. Geçirdiğimiz haftadan aldığımız dersleri sindirmeye çalışıp gelecekte olabilecekleri düşündük. O gece yatmaya giderken Neda'nın bu haftaya ilişkin sözlerine tamamen katıldığımı fark ettim. Yaşamın en etkili dersini deneyimlemiştim. Çünkü en büyük riskleri göze almış, en büyük hataları yapmış ve bazı önemli başarılar elde etmiştim. O halde iki bin yüz ellinin geleceğine uymalı ve günü gelişmem için gerekli olan risklerle karşılaştığım için şükrederek ve seçtiğim yaşam biçimimin bu gelişmeye gelecekte de sürdürmeye yönelik olduğunu bir kez daha kabul ederek bitirmeliydim.